Ligin gündemine, Galatasaray'ın gündemine dön- döneceğiz. Çünkü cumartesi günü önemli bir derbi var. Beşiktaş derbisi var. Sonrasında da bir Bayern Münih maçı olacak. Ee, ikisi de Galatasaray için kritik maçlar. Ama ben e, ilk önce derbiden başlamak isterim dilersen abi. Ee, neler bekliyoruz derbide bizler izleyici olarak?
Bir kere şunu söyleyeyim. Geçen sezona bir hafiften bir dönecek olursak Galatasaray'ın o muhteşem yükselişinin Ekim ayı sonunda başladığını göreceğiz. Bunu neden söylüyorum? Yani sezon başından bu yana geçiş sürecini bir türlü atlatamayan bir Galatasaray var. Bunun belli başlı sebepleri var. Hep konuştuk. Oyuncu bazlı problemler bunlar özellikle. Birçok kilit oyuncunun fiziki anlamda yetersizliği, henüz istenen seviyeye gelmesi, gelmemesi yüzünden. Okan Hoca maçı kazanırken, oyunu kazanırken bir yandan da oyuncu kazanmaya gayret etti. Bunda da çok büyük oranda başarılı oldu. Galatasaray bu geçiş sürecini skor anlamında bence mükemmel bir şekilde atlattı diyebilirim. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta dört puan, artı ligde de Fenerbahçe'nin belki de tarihinin en iyi başlangıcını yapan Fenerbahçe'nin bir puan gerisinde sadece Galatasaray. Bu anlamda skor olarak mükemmele yakın bir performans. Hep şunu söyledim ben. Galatasaray'ın gerçek performansını bu ikinci milli aradan sonra görmeye başlayacağız. Bunun en belli başlı sebebi takımın o kilit oyuncularının, kim bunlar mesela? Ndombele, Wilfried Zaha, işte Icardi, Tete, Mertens, yani fiziki anlamda sıkıntıları olan oyuncuların bu milli aradan sonra çok daha hazır bir şekilde lige dönmesini bekliyordum ki öyle olacağını düşünüyorum hala. Ve Galatasaray'ın geçtiğimiz sezonki gibi o oyun olarak ivmelenmesini de Ekim ayı ortası sonundan itibaren yakalamasını bekliyordum. Beşiktaş derbisi bu anlamda bize çok net bir gösterge olacak. E, çünkü Hakim Ziyech dışında Galatasaray yüzde yüze yakın bir şekilde sahada olacak. Hem form anlamında hem fizik güç anlamında bu çok önemli. Okan Hoca çok büyük sıkıntılar yaşadı sezon başından bu yana. on bir kurma konusunda dediğim gibi bir teknik adamın maçı, oyunu kazanmak isterken bir de oyuncu kazanmaya çalışması çok büyük bir sıkıntıdır. Bunu mükemmel atlattı bence Okan Hoca bu geçiş sürecini ve şimdi çok daha eli rahat. Hoca bundan bir, bir buçuk ay evvel on biri kurma konusunda problem yaşarken olumsuz anlamda, şimdi olumlu anlamda bir problem yaşıyor. Çok sayıda alternatif var elinde. Savunmadaki alternatifler ortada. Merkezde Davinson, Abdülkerim var. Yedekleri çok formda bir Kaan Ayhan ve geçen sezonun yıldızı Nelsson baktığımız zaman. Yine sağ kenara bakalım mesela. Tete oranın birinci oyuncusuymuş gözükürken bir Barış Alper Yılmaz gerçeğimiz var. İşte solda Zaha çok iyi. Merkezde Kerem mi oynayacak, Mertens mi oynayacak? Hocanın sıkıntısına bakar mısınız? Yani çok bunlar olumlu şeyler. Uyku kaçırır mı? Biraz kaçırır. Bunlar tabii ki on bir seçme konusunda ama ben e, United maçı özellikle iyi bir oyun. İkinci yarı. Ankaragücü maçı çok iyi bir oyundu Galatasaray için. Antalya maçı biraz yorgunluğun ve konsantrasyon eksiklerinin getirdiği bazı sıkıntılar vardı. Derbiyle beraber oyun olarak da ben Galatasaray'ın bir yükselişe geçmesini bekliyorum.
Bu arada Nelsson dedik. Orayı çok atlamak istemiyorum. Birazdan da sorulara geçeceğim ama bugün e, Takvim Gazetesi'nin bir haberi vardı yine. E, Fulham. E, zaten Nelsson'un bir röportajı vardı. Orada bazı kullandığı ifadeler vardı. E, gidecek mi kalacak mı merak edilen de bir isim. Bugünkü Fulham haberi de vardı. E, Nelsson gidecek mi kalacak mı? Ne olacak Nelsson'un akıbeti? Hemen kısaca onu da bir değinebiliriz bence.
Ya geçtiğimiz gün yaptığı açıklama çok hatalıydı Nelsson'un. Bir kere e, oyuncunun sıkıntılı olmasından daha doğal bir şey yok. Çünkü geçtiğimiz sezon takımın kilit ismiyken şu anda yedek kulübesinde oturuyorsunuz. Bunun sıkıntısını yaşamanız güzel bence. Çünkü oyuncu demek ki oynamak istiyor. Ancak bunu medya yoluyla açıklamak bence hataydı. Yani bu Okan Hoca'ya söylenir, Erden Timur'a söylenir, Sayın Başkan'a söylenir ama medyaya söylenmez böyle şeyler. Hani Galatasaray'ın çok bilindik bir kültürü vardır. Kol kırılır, yan içinde kalır denir. E, bu aslında mottoya aykırı bir hareketti Nelsson'un yaptığı. E, açıkçası ben devre arasında bir ayrılık ihtimalini görüyorum Galatasaray'da. Çünkü Nelsson'un menajerine devre arası için takım bulması konusunda bir istekte bulunduğunu duyuyoruz, işitiyoruz. E, Davinson Sanchez'in arkasında yedek kalma konusunda problemi var Nelsson'un. Şu anda bence adaletli olan bu Davinson Sanchez'in oynaması ama tabii ki Nelsson'a Danimarka milli takımında sürekli forma giymek istediği için e, ilk on birde oynamak istiyor. Bu doğal. O yüzden de devre arası belki Zaniolo benzeri bir satın alma opsiyonu kiralama formülüyle oyuncunun ben ayrılığını olabileceğini düşünüyorum. İngiltere'den talipleri var. Evet, Fulham bunlardan bir tanesi. E, artacaktır bu talipler. Çünkü Avrupa kulüpleri de gözlemliyor. Nelsson'un sıkıntılarını biliyor ve onlar da aslında sezon başında o fiyatlar çok yüksekti. O fiyatların aşağı çekileceğinin farkında. Onlar da bu fırsatı kollayacaktır. O yüzden de ben Nelsson ayrılığının olabileceğini düşünüyorum. Biraz daha zamanımız var. Sanırım Kasım ayı sonu, Aralık başı gibi bunu çok daha net konuşuruz ama e, oyuncunun ayrılık konusunda bir talebi olmasını bekliyorum ben.
Ee, Sanchez de demişken bir soru vardı. Hemen oraya bağlayayım ben onu. Medet Bey sormuş. Selam, iyi yayınlar. Onur abi Beşiktaş maçından Sanchez yetişecek mi? Bilgin var mı diye sormuş. Yanıtlamış olalım biz de.
Yetişecek. Yani Cuma günü dönmesini bekliyoruz. Ya da Perşembe gecesi. Belki bir idmana çıkacak Galatasaray takımıyla ama zaten oyuncu hazır geliyor. Kolombiya milli takımında e, gitti. Milli takım kampından geleceği için hazır gelecek. Bir sıkıntı olmasını beklemiyorum. Davinson Sanchez sağlam bir şekilde geldiği sürece tabii ki Beşiktaş derbisinde ilk on birdeki yerini alır. Çünkü dediğim gibi programlama şu anda oyuncunun Cuma günü idmana çıkması şeklinde.
Sorulardan devam edelim diye düşünüyorum. Bu arada bir tane Bayern Münih ile ilgili soru var. Bayern Münih'i konuşacağımız zaman onu soracağım. Unutmadım. Ee, bir izleyicimiz epey uzunca bir yorum yazmış. Demiş ki yabancı kuralı yüzünden sanırım tam olarak oturmuş bir ikili orta sahamız olmayacak. Hiçbir e, eğer orta ikiliden biri Türk olmadığı sürece, çünkü Angelino ve Sasha ne de Sanchez'i kesmek zor.
Takımda az kadro dışında hep üç milyon euroluk beş altı tane oyuncu kenarda kalıyor. Bunlar sanki çok lüks. Ee, devre arası için muhtemelen daha gelecek vadeden oyuncular gelir umarım demiş. Bir de yine aynı izleyicimiz demiş ki e, yabancı kuralı olmasa ne Abdülkerim ne de Kerem bu potansiyeli yakalayamazdı. Katılır mı Onur abi diye sormuş.
Şimdi ilk sorudan başlayalım. Sanırım üç tane birbirine aslında e, bağlantılı sorular. İlk sorudan başlamak gerekirse tabii ki orta saha ikilisi. Ben böyle düşünmüyorum. Okan Hoca'nın kafasında e, Torreira ve Ndombele'yi ideal ikili yapıp olabildiğince her maç oynatmak var. Tabii ki yerli kuralından dolayı mutlaka farklı alternatifler olabilir ama başka bölgelerde olabilir. Mesela ne olabilir? Sol bek konusu en net çözülmüş gibi duruyor. Ben şöyle düşünüyorum. Okan Hoca sıkıştığı anda şöyle bir tercih yapacaktır ki Beşiktaş maçında da ben bu üçlüyü bekliyorum aslında. Abdülkerim Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz. Yani Barış sağda, Kerem merkezde, e, savunmanın göbeğinde de Abdülkerim Bardakçı'nın oynayacağı şeklinde bir düzen bence çok mantıklı duruyor. Bu olmadı. Mesela Tete'yi oynatmak istiyor hoca. Kazımcan oynar sol bekte Angelino'nun yerine. Bu da olabilir. Ama hocanın merkezi bu saatten sonra bozmasını beklemiyorum. Çünkü takımda Ndombele'nin yapabileceklerini yapacak ikinci bir oyuncu yok. Belki şu anda yüzde ellisinde altmışında ama Antalya maçında net bir şekilde gördük. Neler katabilir Galatasaray'a? Özellikle mesafe kat etme konusunda topla. Yani ikiden üçe geçiş konusunda oyuncu çok meziyetli bir futbolcu zaten. Henüz o atletizmine kavuşamadığı için çok net bazı şeyleri yapamıyor ama Beşiktaş maçıyla beraber ben çok daha iyi bir Ndombele bekliyorum ve Ndombele'nin yüzde yüze gelmesinden sonra da kolay kolay hocanın bir sakatlık olmadığı sürece o Torreira Ndombele ikilisini bozmasını beklemiyorum. Maaş konusuna gelecek olursak evet Galatasaray o sezon maliyetli bir kadro kurdu ama bu Şampiyonlar Ligi için kurulan bir kadroydu ve Okan Hoca hep şunu ifade ediyor. Rotasyon yapacağım diyor ki bunu gösteriyor. Lig Avrupa e, periyotlarında hep farklı oyuncuları hoca kullanıyor. E, kenarda kalması oyuncuların tabii ki oynamazlarsa problem ama Okan Hoca çoğu oyuncudan olabildiğince faydalanmak istiyor. O rotasyonu iyi ayarlıyor diye düşünüyorum. Ben bunun bir sorun olmasını şu an için beklemiyorum. Belki şu olabilir. Hani mesela Nelsson bunun sıkıntısını yaşıyor. Davinson Sanchez'in üç nokta iki milyon euro aldığı yerde Nelsson işte bir nokta bir milyon euro alıyor. Bunun bir problemi olabilir. Sacha Boey dört yüz bin euro alıyor mesela. Ee, diğer oyuncular çok fazla kazanıyor. Mesela e, Angelino daha fazla kazanıyor. Bunun problemi belki olabilir ama o maaşlar konusunda yönetim bir ayarlama yapmasını bekliyoruz. Ama ben e, Galatasaray'ın kadrosunun geniş olmasını Şampiyonlar Ligi, Lig, Türkiye Kupası periyodunda son derece olumlu olduğunu düşünüyorum. Son soru sanırım yerli yabancı kuralıyla alakalı. Ben böyle düşünmüyorum. Bir oyuncu iyi ise oynar. E, bunun kuralla hiçbir alakası yok. E, Kerem Aktürkoğlu şu anda şöyle düşünelim Galatasaray'da. Diyelim ki yabancı şu anda sınırsız. Kerem Aktürkoğlu'nu, Abdülkerim Bardakçı'yı birisi kesebilir mi Galatasaray'dan? Mümkün değil. Yani iyi oyuncu her yerde oynar. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu'nu kim kesebilir şu anda?
İrfan Can Kahveci kim kesebilir? Kenarda Ryan Kent var. Hoca istese oynatabilir. Demek ki bu ne anlama geliyor? Bu kuralın faydasından ziyade bu oyuncuların kalitesinden kaynaklanıyor. İyi oyuncu, kaliteli oyuncu pasaportuna bakmaksızın oynar. Okan Hoca da bunu yapıyor bence. E, tabii ki bazen zorunluluktan Kazımcan oynuyor olabilir. Ama Abdülkerim Kerem konusunda bence bunu bu ifadeyi kullanamayız.